Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kokusu, rengi, tadı, her şeyiyle şahane, tam kıvamında süzme mercimek çorbası yapıyorum. Çok pratik bir lezzet. Lokantada yediğinizi aratmayacak yapımına geçelim. Orta boyutta bir tenceremizin içerisine yıkayıp güzelce birkaç kez suyunu süzdüğümüz şeffaf su olana kadar yıkayalım. Mercimekte yıkamak çok önemli. 2 su bardağı sarı ya da kırmızı mercimeğimizi ekleyelim. Bardak ölçüm standart su bardağı 200 mililitre. Daha sonra bir tane küçük boy kuru soğan yemeklik doğrayıp ekleyelim. 1 su bardağı kemik suyu kullandım ben. Et suyu da kullanabilirsiniz. Bardak ölçüm 300 mililitre. 2 litre sıcak suyumuzu da ekleyelim. Arkadaşlar siz dilerseniz kaynama süresinde atabilirsiniz tuzunu. Ama ben hep bu aşamada atıyorum. 1,5 tatlı kaşığı tuzumuzu ekleyelim. Tuz miktarını azaltıp artırabilirsiniz. Hemen ocağın üzerine alalım. Ara ara karıştırarak orta ateşte 40 dakika boyunca mercimeğimizi kaynamaya bırakalım. Benim mercimeğimde köpük olmadı ama üzerinde köpük olursa köpüğünü alırsınız. Sos tavamızın içerisine 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı ayçiçek yağı, 1 yemek kaşığı tereyağını koyalım ve 2 dakika güzelce kavuralım. Unun kokusu çıksın. Unun kokusu çıkıp kavurduktan sonra onu da çorbamızın içerisine ekleyelim. Unu ve yağı ekledikten sonra, burası önemli arkadaşlar, 10 dakika daha kaynatalım. Unumuzu yağımızı ekledik. 10 dakika daha kaynadı. Bakın dibine tutar gibi böyle alttan şey oluyor arkadaşlar, böyle katılaşıyor, löp oluyor bildiğiniz. O kıvama geldiyse, mercimeğin rengi ve görüntüsü böyleyse ocaktan hemen mercimeğimizi alalım. Tamamdır, pişmiş demektir. Ocaktan almış olduğumuz mercimeğimizin içerisine çay kaşığının ucu ile zerdeçal ekleyelim. Hem rengi hem kokusu hem de tadını çok beğeniyorum. Eklemeyi de bilirsiniz ama rengi gerçekten çok güzel oluyor. Güzelce pürüzsüz olana kadar blenderdan geçirelim arkadaşlar. Süzme mercimeğin özelliğidir biliyorsunuz pürüzsüz olması. Birkaç saat soğuduktan sonra kesinlikle katılaşıyor. Ertesi güne kaldığında daha da katılaşıyor mercimek çorbası arkadaşlar. Bu yüzden kesinlikle cıvık zannetmeyin. Videoda size öyle görünüyor olabilir, bilemiyorum ama inanın asla cıvık olma söz konusu değil. Bu ölçü tam kıvamdır. Benim sürekli yaptığım bir tariftir. Arkadaşlar kepçe kepçe sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Mercimek çorbasında olmazsa olmazı limondur. Bol limon sıkarak hadi bakalım şifa olsun. Afiyet olsun.